Sevgili Maksat Muhabbet ASMR kanalı aboneleri, hepiniz hoş geldiniz. Bu gece de yine sizin ekranlarınıza konuk oluyorum ve bu gece sizlere aklımda olan, yine yapmak istediğim, anlatmak istediğim bir konuyu başlıktan da gördüğünüz üzere aksettirmek için buradayım. Komik fıkralar yazdık internete birkaç tane. Yani birkaç tane dediğime bakmayın, bu video genelde komik fıkralardan oluşacak. Tabii ki ne kadar komik hep beraber göreceğiz. Ben normalde yani komik miyim değil miyim diye zaten sizler biliyorsunuz. Ben kendimi hiçbir zaman çok komik görmedim. Hatta kendi videolarımı bazen izlediğim zaman komik bulduğum yanlar da var. Normalde kendi kendine konuşan bir insanımdır. Böyle bir bakarsınız yolda beni görürseniz bir gün kendi kendine konuşuyor olarak da görebilirsiniz. O yüzden çok şey yapmayın. Aldırış etmezsiniz. Zaten kulaklık falan artık çıktı ya, Bluetooth kulaklık, onu takıyorlar. Hani zaten insanlar böyle moron gibi kendi kendilerine konuşuyormuş gibi imaj yaratılıyor. O yüzden ben de çok sırıtmadan bu dünyada yaşamaya devam ediyorum. Komik fıkraları anlatacağım bugün size. Hem normal okuyacağım onu, hem de bizim bu Karadeniz şivesiyle bir de doğaçlamayla birleştirerek aynı fıkrayı iki türlü okuyacağız. Belki o fıkranın üzerine de yorum da yapabiliriz. Evet, o zaman ne yapalım? Videoya geçelim. Hemen videonun başında tekrar söyleyelim. YouTube'da olmazsa olmazlardan en önemlisi kanalıma abone olun uyarısı. Sevgili arkadaşlar, kanalıma abone olursanız hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Şimdiden destek olmuş oluyorsunuz bize bu konuda. O yüzden şu aşağıda bulunan sakın basma butonuna basarak abone olabilirsiniz. O zaman ne yapıyoruz? Yani bunu da yapıyorlar. Bir şeycikler yapıyorlar. İlerleyen zamanda şu yeni mikrofon geldikten sonra biz de bu şeyleri yapacağız. El hareketleri falan filan. O yüzden takipte kalmaya devam edin. Videomuza geçelim. Geçmeden önce tabii ki ne yapacağız? Sakızımızı açacağız. Bu fıkraları tabii ki sakızla beraber halledeceğiz yani. Çünkü sakızı seven arkadaşlar var. Onlara şey olsun. Onlara gelsin. Bir de bu sakızları da küçülttüler ekonomiden dolayı. Ülkemizde birçok şeyin porsiyonlarını küçülttüler. Her şey küçüldü. Allah'tan bizim vücudumuza dokunmuyorlar yani. Bizim ufuzlarımızı da küçülttüğünü düşünürsek o zaman sıçtık demektir.
Yani iri olanlarda sorun yok da zaten küçük olan şeyler var. Yazık o adamlara. Kendim buraya koymuyorum tabi, anlıyorsunuz. Videomuza geçelim, ana konuya şimdi. Birkaç fıkradan başlayalım. Normalde bizim burada Temel Dursun fıkralar çok olur ama internete yaz bak, Temel Dursun gerizekalı gibi, devamlı gerizekalıymış gibi olduğu için ben de bizim Temel Dursun niye özellikle burada gerizekalı ki yani. Gıcık kaptım, o yüzden ben normal anonim anonim yani. Şimdi Papağan diye bir tane fıkra var, okuyorum size sevgili arkadaşlar. Adam papağanı gümrükten kolay geçirebilmek için bir kutuya koymuş. Üstüne de kırılacak eşya diye yazmış. Gümrük memuru yazıyı okuyunca kutuyu şöyle bir silkelemeye başlamış. Aynı anda içeriden papağan bağırdığını duymuş. Şungur şungur şangur şungur. Fıkraymış bu. Şimdi ben bu fıkrayı yazanın amına koyayım yani. Bana bu fıkra demeseler siksen fıkra olduğunu söylemem yani. Mizah seviyesine kadar düşük gördünüz değil mi? Başka bir fıkra, iki olasılık. Temel Dursun ah, dedik dedik araya sokmuşlar abi. Bizim bu Temel'le Dursun gerçekte böyle bir insanlar var mı diye hiç araştırmadım ama varsa da bu iki gerizekalı arkadaş nasıl yaşamışlar, şans eseri yaşamış herhalde. Okuyalım. Temel'le Dursun konuşuyorlarmış. Temel Dursun'a sorar. Savaş çıkarsa yandık galiba, Dursun düşündü. İki olasılık var dedi. Ya çıkar ya çıkmaz. Çıkmazsa mesele yok. Çıkarsa iki olasılık var demiş. Ya çürüye çıkarız ya askere alınırız. Çürüye çıkarsak mesele yok. Askere alınırsak iki olasılık var. Ya geri cephe ya da ileri cephe. Geri cephede kalırsak mesele yok. İleri cepheye gidersek olasılık var. Savaşı kazanırız ya da kaybederiz. Kazanırsak mesele yok. Kaybedersek iki olasılık var. Esir düşeriz ya da ölürüz. Esir düşersek mesele yok. Ölürsek iki olasılık var. Ya gömerler ya kağıt fabrikasına yollarlar. Gömerlerse mesele yok. Kağıt fabrikasına yollarlarsa iki olasılık var. Ya gazete kağıdı ya da tuvalet kağıdı yaparlar. Gazete kağıdı olursak mesele yok. Tuvalet kağıdı olursak işte o zaman yandık Temel demiş. Arkadaşlar bu fıkra bu kadar uzun ki hiç gülmedim o yüzden. Yani ben size bunları niye anlatıyorum? Mizah seviyesini görün yani. Fıkralar artık sıçtı yani, o yüzden. Bence bok gibiydi. Hepsi senin olsun diye bir tane fıkra var.
Platonik aşk yaşayan adamın bir hayalleri gerçek olur. En çok sevdiği yıldız ile karşılaşır. Fırsat bu fırsat derken yıldıza. Ay bak biz yanlış okumuşuz amına koyayım. Platonik aşk yaşayan adamın bir hayalleri gerçek oluyor. Çok sevdiği yıldız bir sanatçı ile karşı karşıya geliyor. Fırsat bu fırsat derken yıldız bayana soruyor, yani o yıldıza. Saçlarınızdan bir tutam bana verirseniz 100 dolar size veririm demiş. Yıldız da demiş ki 500 dolar verirsen bütün peruk senin olur demiş. Arkadaşlar yani size güya bir şeyler komik fıkra anlatacaktık. Yani ben biliyorsunuz ben doğaçlama girerim her şeye. Okuyup kontrol etmedim. Yani böyle bokum gibi fıkraları da anlatıp zamanınızı çalmak istemem. Sokayım böyle fıkralara. Siktir edin, biz muhabbetimizi yapalım. Maksat muhabbet devam etsin değil mi? Videomuz bu saatten sonra 6-7. Dakikadan gidiyor. 7. Dakikadan sonra gene biz anılardan gidelim. Sohbetimiz bizim anılardan, hikayelerden oluşsun. Çünkü böyle şeylerden olmaz. Bok gibi fıkraya. Şöyle ben WordPad yazmıştım orada da. Çok uzak ama olsun. Neyse. Sevgili arkadaşlar, bugün başımdan geçen bir olayı anlatmadan size etmeyeceğim. Anlatayım. Kuryelikle alakalı çalıştığım için. Biliyorsunuz bazı kuryeleri değil mi? Bazı siteler, böyle büyük konutlar, yapılar bizim kuryeleri, bizim arkadaşlarımızı, bizi içeri almıyor. Yazıyor zaten, dilenciler, pazarlamacılar ve kuryeler giremez. Motorla geliyoruz. Sitenin dışına çekiyoruz, tamam mı? Sitenin dışından da artık 20 metre mi olur, 50 metre mi olur, 40 metre mi olur, o sitenin genişliğine ve büyüklüğüne bağlı. Apartmana doğru yürüyoruz. Sonra asansörü çağırıyoruz. Keza asansör her zaman da çalışmıyor. Bazı apartmanlarda asansör de olmuyor. Bazı asansörlerde asansöre denk gelemiyoruz. Malum zamanla yarışıyoruz. Katlar inip çıktığımızda oluyor. İşte bu gibi durumlardan bir tanesini bugün yaşadım. Yaklaşık 60-70 metrelik bir mesafeye motoru bıraktım. Kuryeler giremiyor, biz hırsızız ya amına koyayım biz. Sanki apartmana girip ayakkabı çalacağız yani. Yemek götürüyoruz, ayakkabı çalıp çıkıyoruz yani. Bunun amacı ne anlamış değilim yani. O yüzden ben bugün bizim gruplarımıza da yazdım, boykot ediyoruz sevgili arkadaşlar. Madem böyle bir uygulaması var site yönetiminin, o zaman camına artık yönetim binasının bir yerine, nereye ise asansörlerine mi yazarlar? Nereye yazarlar? Şey yazdıracağız abi bunlara. Yemeğinizi söylüyorsanız çıkın dışarı, kapıdan alın. Evet, çıkın kapıya gelin alın. Biz sizin o kadar daha malınız değiliz arkadaşlar. Yani size söylüyorum, gelelim sen işit. Anladın mı?
Yemek siparişini ver, tuvalette sipariş veriyorsun abi. Yer sıçarken sipariş veriyorsun. Yemeğin geliyor amına koyayım. Kapıdan bizi aldırmıyoruz, motoru çekiyoruz, anasının amı kadar yürüyoruz, bir daha asansörün bozuksa çıkıyoruz. Ondan sonra in aşağı bir daha git. Bir sipariş kaç dakika? 20 dakika. Oldu mu yani? Bize yazık değil mi? Bugün aynısı oldu. Geldim ki motorum yerde amına koyayım. Düşmüş düşmüş, motorum yere düşmüş, aynaları kırılmış. Şerefsiz evladım, yalan söylüyorsan bak vallahi billahi normalde bu videoda yapmayacaktım, bunu anlatmayacaktım da. Anlatacak olduğumu bilsem aynaları söktüm, eve geldim, plastik kaynak yaptım. Vallahi balkonda duruyor. İki ayna da koptu, kırıldı bok yiyen. Ondan sonra benzin yere aktı. Bir de geldim güvenliğe diyorum. Ne oldu buna, kim düşürdü, ben ne bileyim diyorlar, amına koyayım. Nasıl ben ne bileyim, bu motor ya bir şey oldu yani, rüzgar bunu düşürmedi ya yani. Ekmek teknemi benim yerlere attılar. Benim yerlere attılar ekmek teknemi. Bir de benzin de bize pahalı zaten. Benzin aktı gitti ya. Benzin aktı gitti. En az 10 liralık benzin akmıştır orada. 10 lira dediğim bir şey değil biliyorsun. Fıt, 10 lira oluyor hemen. Aldım motorumu kulaklarından. Aynaları tut, aynalarda ayna yok ya, demirler var. Öyle çapır gibi onu sürerek geldim. Eve geldim de plastik kaynak yaptım. Plastik kaynağı da zaten bilen bilir, böyle ısıyla beraber plastiği yakıyorsunuz. Tabi ben normalde bunu hep dışarıda yaparım ama evde, yani mutfakta yapayım dedim. Fişi biraz kısaydı. Ne oldu? Tabii ki plastiği yakarsanız ne olur evde? Bir anda is, bir anda siyah duman, bir anda leş koku ortalığı sardı. Tabi evliyseniz ne oluyor bu durumda? Mokoko. Rokoko değil bak, mokoko. Allah'tan hanım gelmeden bütün bacayı, pencereyi böyle açtım, eve fır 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 ceyran meyran böyle var. Havalandırdım ama yine hafif bir koku kaldı. Abi kadınların burnu keskin, gözleri keskin, kulakları böyle, hissiyatları, altıncı hisleri biliyorsunuz çok kuvvetli. Eve git, ne evde ne yaktın hemen yani kaçarın yok yani, hemen anlıyorlar. Bunu ancak evliler bilir. O yüzden bir bok yiyecekseniz dışarıda yiyin sevgili arkadaşlar, eve taşımayın. Hemen hissediyorlar bu evi, emin olun sizden daha çok benimsedikleri için. Bayanlar özellikle, o yüzden ne fışkı yiyecekseniz dışarıda yemenizi tavsiye ediyorum. Yani mutlu mesut bir aile, huzurlu, kavgasız, sessiz, gürültüsüz bir aile yapı, olgudan bahsediyoruz burada. Diğer türlü tabii ki Vur elini al kapıya, geçir birbirini at iskemliği birbirine, kafanda gözünde kırılsın tabaklar çanaklar falan. Kavga etmek istiyorsan evin amına koy, ortasında mangal yak istiyorsan. Gerçi evin içinde mangal yapanları da biz YouTube'da izledik yani, yapıyorlar. Bunların hepsi nedir? İzlensin diye kurgusal olarak ailece yapıyorlar. Onları da biliyorsunuz, benim düşüncelerimi çok önemsemiyorum. Burada ben her zaman söylediğim gibi doğal olmayı seven bir karakterim. Yani burada eğilmeye, büyürülmeye gerek yok yani, anladınız mı? Neyseniz o. İnsanlar sizi istiyorsa, sizin konseptinizi istiyorsa doğal olduğu için izliyor. Ben öyle düşünüyorum yani. Beni izleyen sevgili arkadaşlar herhalde bunu benden hissediyorsunuzdur. Ben şimdi tutup da burada envai türlü yalan konuşsaydım zaten o hakikaten belli olurdu yani. Mesela bir dedeyle bir tane torunu var. İzliyorum ben. Bunları eleştiriyorum. Çok da sikime de yani eleştiririm yani. Kendi bireysel eleştirimden bahsediyorum. Bana katılırsınız katılmazsınız. O da çok da önemli değil. Özgürsünüz. Dedeyle torun ilişkisi. Amına koyayım, zaten kamerayı biri çekiyor belli yani. Dede de çok gerizekalı sanki. Kameraya çekiyor. Birbirlerine böyle muzip şakalar yapıyor yani. Bence komik değil yani. Çünkü sahte olan hiçbir şey komik değil. Ulan fake hesaptan biriyle yazıştığın zaman bile fake hesap falan filan deyip konuşmuyor seninle. Yani o yüzden bu tarz sahte şeylere gerek yok sevgili arkadaşlar. Yapmayın, doğal olun. Doğallıktan zarar gelmez. Neyseniz o. Bugüne kadar yani ben televizyonda izlediğim bütün sanatçılar hepsi böyle, eğer hala adlarından bahsediyorsak, hala gündemdelerse hepsi doğal olduğu için bence hala adlarından bahsediyoruz. Yani hala akıllarımıza kazınmış. Diğerleri zaten gelip geçiyor. Bak neler geldi neler geçti. Bir anda böyle ünlü olup da ondan sonra zırt diye düşenleri de çok gördük. Hala da görmeye devam ediyoruz. Keza günümüzde biliyorsunuz bir dünya popçu. Kendini sanatçı ilan edenler var böyle. Hemen bir şarkıdan hop patlıyor. Tabii çukka yiyor o ayrı. Parayı kazanıyor, anasını sikiyor paranın o ayrı. Ondan sonra zırt bir anda yok. Zırt çıkıyorlar, zırt gidiyorlar, zırt çıkıyorlar. Ama bir Orhan Gencebay, bir Müslüm Gürses, bir Tarkan, Sezen Aksu, Yıldız Tilbe, Ebru Gündeş tamam mı? Bunlar bitmez. Baba bunlar bitmez. Niye? Bunlar pırlanta, bunlar sanatçı, bunlar doğal, bunlar yani benim devrelerim, benim evrelerim yani benim zamanım olduğu için söylemiyorum. Müslüm Gürses benim şeyim zamanımdan değil yani. Benim büyük abilerim, büyüklerimin dinlediği sanatçılardan. Evet. Benim zamanımda ne var? Haluk Levent var, Teoman var, Şebnem Ferah var.
Levent Yüksel var. Anladın mı? Bunlar var yani, ben bunları dinledim. Benim için bak hala ondan Mirkelam var, Burak Kut var, o Kenan Doğulu var, neler var. Benim zamanımda acayip güzel sanatçılar var. Böyle 90'lar 80'ler partileri oluyor, gidiyorum. Mükemmel eğleniyorum. Şimdiki sanatçılar şarkılar şarkı değil ki, abidik gubidik şarkılar. Ya iki tane şey yazıyorlar zaten, artık program bile var ya, cep telefonuna indiriyorsun, 15-20 kelime yazıyorsun, hop sana beste çıkartıyor yani. Günümüz artık öyle bir dünya, o yüzden ben onlara sanatçı gözüyle bakmıyorum. Kimse de kusura bakmasın yani, anladın mı? Benim olayım bu kardeş. O yüzden doğal geliyorum. Ben de doğal insanları seviyorum. Diğerleri dibine kadar gömerim. Ha burada linç de yiyebilirim. O da çok da umurumda değil biliyorsunuz. Altay yorum yazmışlar falan filan, hikaye tırıs. Çok çok da silerim o yorumu yani, silmedim dediği sildim. Bu zamana kadar silmişliğim de var. Arkadaşlar Maksat Muhabbet kanalı böyle bir kanal yani. Yapacak bir şey yok. Beğenen beğenir, beğenmeyen de beğenmez. Niye bugün böyle ben tavırlı konuştum bilmiyorum ama işte sanki böyle bir yavşak gibi konuştum. Yavşak deyince hemen aklınıza orospuluğa gidiyor. Yavşak şeymiş. Bit yavrusuymuş. Geçen videoda söyledim herhalde. Bit yavrusuna yavşak diyorlarmış. Ben de 1,5, 1.60, 1.60 böyle bir adamım yani. Ben de bit yavrusu yavşak gibi biriyim. Abi, sakızı da yani ağzıma aldırdınız. Küçük geliyor, bir tane daha alayım da. Biraz büyütelim onu. Enteresan hayat ya. Şurada normalde bir konu daha var. Bilgisayarı yazdım da azıcık uzanayım da bir bakayım ona. Ne yazmış oraya? Mevsimlerden yazmışız. İklimler. Bak bu çok önemli bak. Bu konu çok önemli. Bundan çok mustaripim ey Allah. Niyeyse Temmuz'un 15'i oldu. Bu da önemli bir bayram biliyorsunuz. 15 Temmuz. Darbe girişimiyle alakalı olan bir gün. Darbeye giriştiler. Onlar mı darbeye girişti, biz mi darbeye giriştik? Orası muamma ama bu konuya girmiyoruz. Biraz siyasi boyutlar. O günü ben dışarıda mıydım? Evet, dışarıdaydım. Bütün herkes olduğu gibi biz de dışarıdaydık. Bizim bu Trabzon'un önünde tank mank yok. Çıkamadım olsun. İklime nereden buraya bağladık bilmiyorum ama Temmuz'dan bağladık, evet. Nasıl bir Temmuz ayındayız sevgili arkadaşlar ya. Hava hala ısınmadı ya. Hala ben yazlık mont giyiyorum, böyle yazlık mont.
Bulutlar gitmiyor. Bazen diyorum ki motor sürerken ya böyle dev bir tane vantilatör yapsalar böyle. Kocaman ama öyle böyle değil. Bunu koysalar bir tepeye açsalar bunu da o vantilatörü bulutları alsın götürsün yani güneş çıksın abi. Bıktım ya, vallahi bıktım yağmurdan. Yağmurdan bıktım, iklimler karıştı. Temmuz ayı aynı benziyor şu anda. Şubat ayına, Mart ayına. Dedi ki Mart'tır. Kazma kürek yaktırır ama Mart oldu, Nisan oldu, Mayıs, Haziran bitti la Temmuz. La hala da güneş yok ya. Bizim burada yok sadece sanki. Bence Türkiye'de böyle. Ondan sonra diyorum ya Hazreti Mikail herhalde birazcık şey oldu yani, kafası karıştı. Allah'ım diyorum Hazreti Mikail çok fazla mesaiye de çalışıyor herhalde. Günah yazma bize ama bir izin ver, haftalık bir off kullansın, bir yıllık izne çıkaralım, bir şey olsun yani. Çünkü bu mevsimler normal değil ya da bu dünyanın anasını bu insanlar sıktı yani. Küresel ısınma, pislik, bok götürüyor, ozon tabakası, mozon tabakası derken dünyanın amına belki de biz koymuş olabiliriz sevgili arkadaşlar. Abi ülkeden bıktık, iklimden bıktık, benim bıkmadığım hiçbir şey kalmadı. Şu an bir tek sevdiğim gerçekten sizlersiniz bu YouTube. O yüzden inşallah böyle ilerleyen zamanlarda da devam edeceğiz hep beraber. Yani izlemeye devam edin diyorum. Maksat Muhabbet ASMR kanalından Samet abiniz sizi öpüyor. Yine videolarla görüşmek üzere diyerek hoşça kalın. Bu kapanışı bir türlü yapamıyorum amına koyayım, kapatayım ben en iyisi.